Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dragonoid Cubbo ve Nillious Cubbo'yu inceleyeceğiz. Nillious Cubbo Darkus, Dragonoid Cubbo ise Pyrus elementinde, yani ateş ve karanlık. Kutuyu açalım. Hoksu poksu. Geri kapandı. Açılmak istemiyor galiba kutu. Ana! Kağıt çıktı. Bay bay kağıt. Şimdi arkadaşlar paketi açıyoruz. Bakanlar karşınızda. Şuradan kağıtları da düşerse. Burada da kağıtları var. Bunlar manyetik kağıtları. Burada kubbocuğumuz gözünden lazer atıyor. Burada da kubbo galiba Nillius'a dönüşüyor. Sonra burada da karakter kartlarımız var. Gösteriyorum bir dakika. Burada Dragonoid Cubbo'nun kartı var. Paketin içinden çıkıyor. Burada da Nillious Cubbo'nun kartı var. Bu da paketin içinden çıkıyor arkadaşlar. Paketin şu sol tarafında da Baku çekirdekleri çıkıyor. 4 tane. Dragonoid Cubbo ile başlayalım. Böyle bir BAKUGAN. Yalnız Dragonoid Cubbo kostüm giymiş böyle. Dikkatli bakarsanız şöyle şurasında fermuarı var. Arkasında kanatları var. Size bir şey göstereceğim bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu artı bu eşittir bu. Dragonoid Cubbo'ya başlayalım. Şapkası böyle çıkıp takılabiliyor. Şapkasını şöyle koyalım. Şapkası sadece böyle gözüküyor. Biraz komik oluyor. Kapanışını da zaten biliyorsunuz, basit BAKUGAN. Kulaklarını yukarıya doğru katlayıp vücudu bastırıyoruz. Yuvarlayalım bakalım nasıl açılacak. Böyle bir kubbo. Arkasında kanatları var. Pyrus simgesi. Bakalım. Sen şöyle geç bakalım Drago Cubbo. Şimdi sıra Nillious Cubbo'da. Nillious bu artı bu eşittir bu. Nillious Cubbo Dragonoid Cubbo'dan daha havalı duruyor. Ama bazı arkadaşlarımız Dragonoid baş karakter diye Dragonoid Cubbo'yu daha çok sevebilir.
Bunun da önünde fermuarı var dikkatli bakarsanız. Yani bence alınabilecek bir set. Gayet güzel Bakuganlar var. Şapkası bu şekilde çıkıyor. Bu da şapkası hali çok garip gözüküyor. Kızgın. Şapkasının hali de böyle. Şapkası bile havalı duruyor yani. Şimdi kapatalım. Bunun kapatılışı da aynı. Manyetik kartı yuvarlayalım. Zıpladı. Bu da böyle bir Cubbo. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Nillious Cubbo bence harika. Dragonoid Cubbo da öyle. Bence alınabilecek bir set. Abone olursanız çok sevinirim. Videoyu like atmayı unutmayın. Atarsanız yani çok sevinirim. Lütfen atın. Dragonoid Cubbo. Nillious Cubbo. Cubbo Cubbo.